Hi guys, ben aubo. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda normal bir bilgisayar Valorant kaldırır mı? sekiz bitlik bir bilgisayar örneğin. Kaç yaşındasın? Bilgisayara Valorant nasıl yüklenir Steam'siz? Ee, üçten geriye doğru gidelim. Valorant Riot Games sayfasından indirebilirsin. yirmi üç yaşındayım. Valorant bir işlemci oyunudur. Eğer işlemcin iyiyse yüksek F P S aldığın zaman Valorant'ı çok rahat bir şekilde oynarsın. Ama ne yazık ki sekiz bitlik bir bilgisayar Valorant'ı kaldırmaz. Valorant'ta kardeşinin konuştuğu videolara devam edecek misin? Ee, Hira ile video çekmek sandığınız kadar kolay değil. Ama ne kadar çok sevdiğinizi bildiğimiz için ara ara birlikte atacağız. Valorant'ta aim geliştirmek isteyen biri ne yapmalı? Bunun için bir video çekmeyi planlıyorum. Ama kısaca bahsetmek gerekirse Polygon'da çokça zaman geçirmelisin. Yayıncılık dışında yaptığım bir iş var mı? Varsa söyler misin? Takipteyim. Beğendim. Beğendiğin için öncelikle teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ee, yayıncılık bu aralar biraz molada benim. Yani mola verdim. Ben DevOps Engineer olmak üzere çalışan, çabalayan biriyim. Bunun dışında da bu aralar kafamda R P yapmak var. Şu sıralarda da oyun içeriklerini sizlerle paylaşmak beni mutlu ediyor. Keyif aldığım sürece de devam edeceğim. Valorant'ta main'in ne? Sarı ceketin anahtarı Killjoy. Çünkü ben sarıyı çok severim. Başka oyunların videoları gelecek mi? Valorant oynarken oyundakiler arkadaşların mı yoksa rastgele insanlar mı? Başka oyunların videoları gelirse biz de yer alabilecek miyiz? Başka oyunların videosu gelecek. Aklımda olan bir iki oyun var ama bilgisayarım henüz bunları kaldırabilecek kadar iyi değil. Şu an C S G O ikinin çıkmasını bekliyorum. C S G O videolarını da göreceksiniz. Valorant oynarken random insanlar maçıma geliyor. Bazen tabii doğumla da giriyorum. B C'de oyundayken eğer yazarsan tabii ki de oyunlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Kaç dil biliyorsun? İki dil biliyorum. Biri İngilizce, diğeri de çok azıcık Japonca. En sevdiğin renk? En sevdiğim renk sarı. İnsanları çıldırtmayı neden seviyorsun? Bilmem, karakter meselesi sanırım. Hangi şehirde yaşıyorsun? Yorumumu silme. Ben İzmir-Bursa arası gidip geliyorum. Valorant'ta bir hedefin var mı? Bu arada yanlış yazmamışsın. Valorant'taki şu an tek hedefim Immortal olmak ve sizlere daha çok içerik çıkartabilmek. Annenin, babasının, dedesinin, oğlunun eşi neyin olur? Kaç yıldır Valorant oynuyorsun? Valorant'ta nasıl bu kadar geliştin? dört yıldır Valorant oynuyorum. Hata yapa yapa geliştim. Ama bu son zamanlarda aim'imi geliştirerek. Neden bu kadar tatlısın ve bu kadar iyi oynuyorsun? O senin tatlılığın öncelikle. Çok da iyi oynamıyorum ya. Valorant'a ne zaman ve niye başladın? Valorant'ı ben Twitch droplarından düşürmüştüm. LoL'ü bıraktım. Onun için Valorant'a başladım. En sevdiğin şarkıcı? En sevdiğim şarkıcı The Weeknd.
Never need a bitch, I'm what a bitch
Neden senin karakterini kullanıyorsun, içeriklerini çalıyorsun? Evet, bu soru benim çokça zorbalandığım bir konu. Son zamanlarda da yorumlarınızı o kadar çok okuyorum ki bu konuyu kafaya takmamak elden değil. Çoğunuzun yaşının küçük olduğu ve interneti iyi kullanmadığını düşünüyorum. Bunun için biraz daha ayrıntılı açıklama yapacağım. Çünkü artık bu sorulara tek bir cevap bile vermek istemiyorum. Ayrıca hiçbir kanalı kötülemek gibi de bir düşüncem yok. Bunun altını çizmek istiyorum. Öncelikle manganın yazarının Shinichi Fukuda olduğuna bir karar verelim. Bir de gelin yabancı Valorant içerik üreticileri nasıl editler yapıyorlarmış. Schrödinger Lee. Gördüğünüz gibi bir buçuk milyon abonesi var. Gelin kısacık editlerini izleyelim.
Hızlı hızlı.
bir buçuk milyon abonelik bir sayfayı gösterdiğime göre diğerlerine gerek yoktur diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar, özetle Maya karakteri gerçekten çok çok kullanılan bir karakter Valorant edit tarzlarında. En başta kullanma sebebim sarışın olmasıydı. Çünkü ben de sarışınım. Bir tane shorts videosunda iki tane resmini kullandığım için bana gelen yorumlara bakın. Ve koyduğum yorumlar en hafifi bu arada. İçerik üretirken harcadığım zaman çok fazla ve buna bu kadar haksızlık yapılması gerçekten beni artık üzmeye başladı. Daha da fazla bu yorumlar gelse de artık kimseye cevap vermeyeceğim. Dünyada herkes karakteri kullanıyorken neden kullanmayayım arkadaşlar? Hangi animeleri seviyorsun? Ben her zaman Naruto'cuyum. Naruto benim için birinci sıradadır. İkinci olarak One Piece, daha sonrasında Attack on Titan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.